Sen niye dinden ayetten söz ediyorsun?
Müsaade eder misin? Şu kalabalığa bakar mısın?
Yok
Bırak ay ay.
Hayır hayır.
sen millet adam açlığı soruyor sana.
Millet geziyor, dolaşıyor, bomboş.
Adam açlığı sana soruyor.
Aç olan insan buralarda bir daha hayır.
Kıvırınca hemen ayete dönüyorsun.
Aç olan insan buralarda gezebilir mi? Dolaşabilir mi?
Peki dur dur. Şimdi baba.
Herkes maşallah
Yıllardan beri dolaşıyor
Baba.
herkes lüks yaşıyor.
millet.
Baba. Peki sen diyor ki baba kim kim lüks yaşıyor ya?
Kardeşim bugün en kötü adamın altında üç yüz milyar araba var.
Olacak.
üç yüz milyar araba var.
Ya Allah'tan kork ya. Burada gelenler hep Arap'tır, yurt dışından gelmiş. Sen yanlış söylüyorsun kardeşim. Sen diyorsun ya bir dakika bir
Ben kendi
Memleket
dakika dur.
sen görüşünü açıkladın mı?
Dur dur bir dakika.
toprağı kalmadı satıla
Daha ben
Sen görüşünü
satıla.
açıklamadım. Sen sabahtan beri sen konuşuyorsun.
açıkladın. Tamam ben açıklayayım ondan sonra de.
Sabahtan beri sen konuşuyorsun. Bir dakika bekle.
Buyur o zaman.
Sen diyorsun ki kişi baba şimdi insanları kandırmayın. Şimdi iş döndü mü açlığa, ekonomiye döndü mü hemen Allah'a peygambere dönüyorlar. Sen diyorsun ki müsaade et. Sen diyorsun ki insan kişi sevdiğiyle haşır olur değil mi? Kişi sevdiği gibi yaşar. Şimdi bizi yöneten Muhammed Aleyhisselam gibi mi yaşıyor? Bizi yöneten Hazreti Ömer gibi mi yaşıyor? Bizi bir dakika dur dur.
Bir dakika, bir dakika. Bu sistemi değiştiren kimdi?
Şimdi yutturma millete. Adam, adam baba, adam, adam baba.
yüz senedir, yüz senedir Müslümanlar bu ülkede zulüm gördü ya.
Ya dur şimdi baba.
Bana fetva verme ya.
Dur bir dakika dur dur. Şimdi Müslüman baba sen yanlış konuşuyorsun.
Bana fetva verme ya.
Nereye yüzülüm görüyor ya?
Baba mesele ne biliyor musun?
Emeklinin yüzde yirmi beş zam.
Biz onu diyoruz adam hemen Kur'an'a kitaba dönüyor. Ulan insanları kandırıyorlar ya bu utanmazlar ya.
Cumhurbaşkanım söz verdi. Dedi ki enflasyona ezdirmeyeceğim. Enflasyon yüzde on dokuz çıktı. Enflasyona ezdirmedi, üstüne refah payı olarak da yüzde beş küsür koydu ve yüzde yirmi beş zam yaptı. Nasıl bu emekli?
Kardeşim bu zamlarla mamlarla
Baba valla bu zamlar azdır.
baba dur dur. De, dediği gibi şimdi baba yüzde yirmi beş zam vermiş, yüzde elli zam vermiş mesele değil. Ülke uçuyor. Nereye uçuyor biliyor musun? Yukarı doğru değil, çukura doğru uçuyor. Bugün şimdi bunun yaptığı politika halkı oyalama politikası. Hani bir şey batıyor ya, ya ben gemiyi nereye kadar götürebilirim? Bunun politikası o, yüzde yirmi beş veriyor, ağzını datlandırıyor, sabaha yüzde otuz beş zam yapıyor. Ondan sonra bir daha yüzde on beş zam yapıyor, bir daha yüzde otuz beş zam yapıyor. Bu böyle bir ülke olamaz. Ben Fransa'da kalıyorum. Ben yirmi iki senedir oradayım. Ekmek ekmek seksen kuruşu şimdi yeni olmuş bir lira. Adam e, emekli yüzde kaç zam yapıyor biliyor musun? Yüzde üç zam yapıyor. Yüzde elli zam yapmıyor. Ama vergiye de yüzde yüz zam yapmıyor. Ya bunlar var ya bunlar bunlar Hazreti Ömer gibi konuşuyor. Firavun gibi yaşıyor. Bunların yaşantısını Firavun, Nemrut yaşamıyor ya. Ya Allah'tan korkun ya. Ya hemen dine çeviriyorlar ya. Neymiş sevdiğiyle haşır oluyormuş. Ya onun sevdikleri şurada yaşıyordu ya. Erdoğan demiyor mu? Demiyor ben lüksümden taviz vermem. Ben lüksümden taviz vermem. Halkı açken, halkı açken Peygamber aleyhisselam ne diyor? Diyor ki komşun açken sen tok yaşarsan sen münafıksın. Ya bir halk eğer açsa bu sema, sema hastaları her gün sokakta dileniyorsa senin aklın açken sen tok yaşayamazsın. Anlatam? Peygamber aleyhisselam diyor, ben demiyorum ha. Eğer, eğer tutuklayacaksa peygamberi tutuklaması lazım, beni değil. Peygamber diyor ki komşu açken sen tok yatamazsın. Peygamber Ali bak Platon ne diyordu? Platon, Platon kafirdir ha. iki bin dört yüz sene önce Devlet diye bir kitabı var. Devleti kurarken diyor ki devleti yönetenlerin zengin olmaması lazım. İslam'da da öyledir, Hristiyanlıkta da öyledir. Eğer diyor devleti yöneten zengin olursa diyor, çünkü çıkaracak kanunlar kendisine göre çıkarır.
Anlatabiliyor muyum? Bir yönetici zengin olamaz. Bir yöneticinin gemicikleri olamaz. Bir yöneticinin üç yüz kilo altını, üç yüz ton altını olamaz. Bir zenginin e, halkın varını yokunu etrafına sarmaya hakkı yoktur. Hazreti Ömer ne diyor? O, o nerede o Müslüman konuşuyor? Hazreti Ömer diyor ki Dicle nehrinin kenarında koçlu bir keçi, koçsuz bir keçiye zulüm ediyorsa diyor, onun sorumlusu benim diyor. Bak bak bak, bir keçi Dicle'de. Ya insanlar burada aç yatarken Ramazan'da, geçen Ramazan'da Cumhurbaşkanı ne ne kür verdi? Dedi ki ben e, akşamları geceleri dedi. Adama bak. Ramazan'da bile kuru ekmek bulamıyor. Diyor ki ben manda yoğurdu, anzer balı, e, Tunus e, şey hurması, bilmem neyi karıştırıyorum karıştırıyorum televizyonda söylüyor canlı yayında. Halk açken ben öyle yatıyorum diyor. Sen nasıl yatarsın? Senin halkını aç aç. Sema hastaları burada ağlıyor ağlıyor. Sen bana şeyin kürünü veriyorsun. Manda yoğurdun kürünü veriyorsun. Bu bir yöneticiye yakışmaz. Bu bir İslami lidere yakışmaz. Hemen kıvırıyorlar, dine çeviriyorlar. Kim kafirdir? Ya ben din, açlık insanın dinini de götürür, namusunu da götürür, şerefini de götürür. Hemşerim bu cami burada kupkuru duruyor. Ben açsam camiye gidip namaz kılmam. Ben ne yapayım camiyi ya? Eğer refah olacaksa, huzur olacaksa, güzellik olacaksa, şimdi her şey güzellikle olur ha. Eğer ben toksam benim moralim yerinde olur. Ben kardeşimi severim. Eğer ben açsam ben kendi çocuğumu boğazlarım. Anlatabiliyor muyum?
on bir lira, kiralar on beş bin lira.
Ya olamaz, olamaz. Böyle, böyle bir yönetim şekli olamaz.
Bir çocuğum var ya, tek bir çocuğumu bile maddiyattan evlendiremiyorum. Yazık günah değil mi? sekiz bin lira olmuş ekmek, sekiz T L. sekiz T L diyorlar.
Ulan bir işi gücü kalmış bir Allah Allah.
Enflasyon. Yüzde on beş, nerede yüzde on beş abiciğim ya? Ne yüzde on dokuz, nerede yüzde on dokuz? Sen inanıyor musun yüzde on dokuz?
Ya abi olmaz ki ama ya.
Yüzde yüz, yüz.
Ya koyun bir toplum ya.
Emeklinin maaşını kaçtan hesaplamış? Emeklinin iki maaşı olmaz. O iki maaş olarak hesaplamış. Beş buçuğun üstünden yedi buçuk hesaplamış. Yazık günah değil mi? Ben otuz iki yıldır çalışıyorum.
Abla bir dakika.
otuz iki yıldır yazık.
Ablam ondan diyelim bir dakika dur. O geçenlerde şey bir fetva verdi ya. Diyanet İşleri Başkanı Hazreti Ömer'in koltuğunda oturan adam dedi ki ya Rabbim dedi ya, ya bu fakirlik ne kadar güzelmiş, bak bak bak. Bu fakirlik ne kadar güzelmiş dedi ya. Bu fakirler dedi hepsi Hazreti Muhammed'in komşusu olacak. Eğer bu fakirlik bu kadar güzelse bu tarikatlar niye bu kadar zengin oluyor? Senin niye dokuz tane Mercedes'in var? Senin niye İngiltere'de villan var? Ulan sen eğer fakirlik güzelse siz o fakirliği de bize bırakmazsınız. Mesele ne demek? Mesele toplumu biat ettirmek. Yani yoklukla, yoklukla terbiye, yokluk güzel. Adamın o kızı oğlu şehit düşmüş. Adam telefon açıyor diyor ki ya anacığım diyor ya maşallah maşallah diyor bak. Senin oğlun şehit olmuş, sen ne kadar şanslı bir anasın. Oğlum senin oğlun niye şehit düşmüyor? Ulan bu zenginlerin çocukları niye şehit düşmüyor? Ulan ya uyanın uyanın ya. Ya uyanın ya.
Bravo.
Uyanın ya.
Peki madem
Görünmek istemiyorum.
Yok ben sana konuşmuyorum.
bu kadar kötü.
Bana bana söyleme, o kamera söyle.
Almanya bin dokuz yüz yirmi altı yılında Mercedes'i üretirken senin yönetimin ne yapıyordu?
Evet.
Ne yapıyordu?
Evet.
Bu ülke geri kalmışsa, tamam mı? Bak lafımı bölme. Lafımı bölme. Bana Cumhuriyet Halk Partisi'ni savunma sakın. Tamam mı? Bak.
İşte Almanya onun için Almanya oldu ya.
Neyse.
Abi arkadaşın söylediklerini duydun.
Ha.
Vatandaş da yirmi yedi milyon küsür Erdoğan dedi. Dedi ki ben dedi TOGG, İHA, SİHA, Gabar'daki petrole güveniyorum dedi. Bunlara inanarak geldi. Siz bu kadar kötü söylüyorsunuz ama bir bölümde böyle söylüyor.
Şimdi Stalin ne?
Bunları görmezden mi geliyor?
Bak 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 şimdi ne yapıyor? Stalin ne yapıyor Stalin? bin dokuz yüz on yedide e, Fra-, e, Rus devrimini gerçekleştiren lider ne diyor biliyor musun? Bir tavuğu alıyor, ben bunu bir röportajda yani örnek vermiştim. Bir tavuğu getiriyor tavuk. Tavuğun tüyünü yoluyor canlı canlı, sokağa bırakıyor. Zavallı tavuk tüyü yolulmuş ya. O acıyla sokağa çıkıyor. Rusya'da soğuk ya. Dolanıyor dolanıyor geliyor geri e, Stalin'in sarayına giriyor. Arıyor arıyor Stalin'i buluyor, Stalin'in bacaklarının arasına giriyor. Stalin de cebinde biraz yem çıkarıp veriyor. Stalin diyor ki işte diyor bir halka yönetmek istiyorsan da bu hale getirirsin. Tüyünü yolacaksın, arpaya muhtaç edeceksin. Toplumun beynini almışlar. Şimdi beyin, Stalin diyor ki siyasallaşmış din diyor eroin gibidir. Eğer o siyasallaşmış dini millete eroinle enjekte edersen adam sarhoş sarhoş dolaşır. Yani şu an bizim yaşadığımız yaşam sarhoşu bir yaşamdır ha. Eğer biz sarhoş olmasak, bizim aklımızda olsa, Victor Hugo ne diyor biliyor musun Fransız yazar? Diyor ki sorgulanmayan yaşam yaşam değildir. Yani hayvani bir yaşam bile değildir ha. Bir insan eğer yaşamını sorgulamıyorsa, gece yatağa girip sabaha ben nasıl kalkacağımı düşünemiyorsa o insan insanlıktan çıkmıştır. İşte bunu Türkiye'ye getirdiği bu hal budur. Yarının ne olacağını düşünemeyen, yaşadığı hayatı sorgulamayan, ben niye açım diyemeyen bir toplum, ben niye fakirim diyemeyen bir toplum, beni yönetenler niye toktur diyemeyen bir toplum. Bilinçsiz bırakmış. En güzel yönetilebilir toplum kimdir dedi bakan. Erdoğan'ın bakanı demedi mi? Üniversiteli olmayanlar, yani cahiller. Biz cahilleri daha rahat yönetiriz. Eğitimli insan, okumuş insanı yönetmek zordur. Cahil toplumu yönetmek çok güzel. Gelecek sefer yüzde altmış da alır, yüzde yetmiş de alır. Çünkü toplum artık bilinç halinden gidiyor. Bilinç kalmamış, bilinç kalmamış. Anlatabiliyor muyum? Bilinç kalmamış. Eğer benim karnım açsa, ben açlığımın farkında değilsem ben cahilim. Ben kendim için diyorum. Ben kendim için diyorum. Yok ben, ben diyorum ki ben acım. Baba ben açsam, ben sana demiyorum. Bir, sana bir dakika dur. Dur hele bir dakika dur dur. Ben diyorum ki eğer bir toplum açsa, açlığın farkında değilse o toplum cahil toplumdur. Eğer bir toplum, eğer bir toplum kirasını ödeyemiyorsa, baba eğer bir toplum kirasını ödeyemiyorsa, elektriğini ödeyemiyorsa, çoluk çocuğunu geçindirmek. Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya?
Sağ ol abi.
E, anlattım sen anlamıyorsun işte.
Buyurun hanımefendi, size soralım.